Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün borcamda yapabileceğiniz çok pratik bir pasta tarifi vereceğim. Köstebek pasta da diyebiliriz. Çilekli pudingle hazırlayacağım kremasını. Yapımı çok kolay. Hemen yapımına geçiyorum. Keki için oda sıcaklığında bekleyen 4 adet yumurtayı karıştırma kabına alıyorum. 1 su bardağı toz şekeri de ekleyerek mikserle yaklaşık 5 dakika rengi açılıp krema kıvamına gelinceye kadar çırpıyorum.
Artık sana kimse bir kötülük yapamaz.
Benim için kendini niçin mahvettin? Niçin?
Pes be!
Yumurta ve şeker istediğim kıvama geldi. Rengi açıldı gördüğünüz gibi. Şimdi yarım su bardağından biraz fazla sütü ve yarım su bardağı sıvı yağı ekliyorum. Kekin biraz ince olmasını istiyorum. Yani kremanın biraz daha yoğun olmasını istediğimden dolayı bu sefer tarifi bu şekilde hazırladım. Biraz daha yüksek katlı olsun istiyorsanız, yani keki biraz daha kalın olsun istiyorsanız diğer tarifte yaptığım gibi tam bir su bardağı sıvı yağ ve süt ekleyebilirsiniz. Bu kullandığım bütün malzemeleri de miktarlarıyla birlikte açıklama bölümüne ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Buradan çünkü konuşarak kafa karıştırıyorum. <laughs> Süt ve sıvı yağı ekledikten sonra 2,5 yemek kaşığı kakaoyu da ekledim. Şöyle bir karıştırıyorum hepsini. En son unu, kabartma tozu ve vanilyayı ekleyerek kek hamurunu tamamlayacağım. 1,5 su bardağı un, 1 paket vanilya ve 1 paket kabartma tozunu ilave ediyorum. İyice karıştırıyorum. Kek hamuru hazır. Tepsiyi biraz yağladım. Üzerine de un serptim. Unu biraz abartmış olabilirim. <laughs> Şimdi hazırladığım kek hamurunu tepsiye döküyorum ve eşit bir şekilde yayıyorum. Daha önce verdiğim köstebek pastalarda kalıptan çıkartıp ortadan ikiye bölerek hazırlamıştım. Şimdi bunun üzerinden kaşıkla alarak hazırlayacağım. Bu nedenle altına yağlı kağıt yerleştirmedim. Bu şekilde soranlar da çok fazla olmuştu. Kağıt sermeden de nasıl yapıyoruz onu göstereceğim. Fırını 175 dereceye ayarladım. Tepsiyi götürüyorum ve yaklaşık 35-40 dakika kadar pişiriyorum. Yani benim fırınımda bu kadar sürede pişiyor. Süre değişebilir. Kontrollü olarak pişirin lütfen.
Kekin pişmesine yakın kremayı hazırlıyorum. 5 su bardağı yani 1 litre sütü tencereye alıyorum. 2 yemek kaşığı toz şekeri, 3 yemek kaşığı unu ve 1 paket çilekli toz pudingi ekliyorum. Karıştırarak ocağa alıyorum ve koyulaşıncaya kadar pişiriyorum.
Ağır hapis cezasıyla teziyesine 18.5.1974 tarih 1803 sayılı.
Ocaktan aldım, koyulaştı. Şimdi 1 yemek kaşığı tereyağını ilave ediyorum ve tereyağı eriyinceye kadar karıştırıyorum. Kek fırından çıktıktan sonra oda sıcaklığına gelmesi için beklettim. Şimdi şöyle kekin kenarlarından kaşıkla çiziyorum ve ortadaki kalan kısmını üzerinden, yani kekin üzerinden olacak şekilde kaşıkla alıyorum. Videonun bu kısmına kadar geldiyseniz yoruma herhangi bir emoji bırakarak ya da görüş ve önerilerinizi belirten herhangi bir cümle, kelime yazarak bana destek olursanız sevinirim. Üzerinden aldığım kek parçalarını robottan geçirdim, toz haline getirdim. Robotunuz yoksa elinizle de ufalayabilirsiniz. Şimdi hiç beklemeden üzerine hazırladığım kremayı döktüm ve eşit bir şekilde yaydım. Doğramış olduğum çilekleri üzerine yerleştiriyorum ve ben üzerine bir pakette toz krem şantiyi yarım su bardağı sütle çırptım. Onu dökeceğim. Yani biraz daha böyle lezzetini arttırmak için yapıyorum bunu. Yani şart değil, sadece bu hazırladığımız kremayla da yapabilirsiniz pastanızı. Son olarak üzerine kek kırıntılarını döküyorum ve yayıyorum. Şimdi pastanın üzerini streç filmle kapatacağım ve buzdolabına alacağım. Buzdolabında en az bir 3-4 saat kadar beklemesi gerekiyor. Hatta bir gece bekletirseniz daha iyi olur. Pastayı dolaptan çıkardım. Şimdi dilimliyorum. İstediğiniz büyüklükte dilimleyebilirsiniz.
Kesmiş olduğum dilimlerin üzerine yine çilek yerleştireceğim ben. Çilekleri ortadan ikiye kestim ve bu şekilde yerleştiriyorum. Üzerlerini de beyaz çikolatayla çizikler atarak süsleyeceğim. Sade olarak da kalabilir. Yani dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ve pastam hazır. Şimdi size bir dilim alarak nasıl olduğunu göstereceğim. Dediğim gibi hem çok kolay hem de çok lezzetli bir pasta. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Denerseniz de yorum bölümüne olumlu olumsuz dönüşlerinizi bekliyorum mutlaka. Videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Videoyu görmesini istediklerinizle de paylaşabilirsiniz ayrıca. Abone değilseniz, benimle ilk defa karşılaşıyorsanız abone ol butonundan da hemen abone olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka videolarda ve tariflerde görüşmek üzere.